Rüya, hadi bize küçük bir şarkı söyle.
Pembe Mezarlık diye bir şarkı vardı, onu söyleyeceğim.
Tamam.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla. Kalbi yatan ölü bedenlerde hepsi. Hepsinin başında birer ölüm periler, pembe gül kokuyorlar. Karanlıkta.
Affet bu gece ölmek istedim.
Ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evinde sana şarkılar yazmak.